Merhaba arkadaşlar, ben Kayra. Bugün sizlerle birlikte Brawl Talk gelecek yarın. Dur be. Şu anda yenilenmesi gerek. Az sonra yeni. Dur be. 20 saat sonra yayında diyorsa 40'ta saat kaç olmuş oluyor? Ay 40 diyorum. Yarın arkadaşlar ya 4'te ya da akşam şöyle bilmiyorum ya. Şöyle başka bir 8'de falan. Çünkü ya, tam emin de değilim. Ama şunu söyleyebilirim. Şuradaki şey gelecek. Başka bir YouTuber'lardan bir bakayım. Neymiş diye. Nasıl bir şey gelecek diye. Ben çünkü okuyamıyorum. Hadi arkadaşlar. Durduruyorum. Bir YouTuber'lardan bakayım. Kopya çekeyim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi Berat Al'den çaldığım bir şey var. Ben buradan ne fark ettim? Bakın şurada havaya bakın. Havada görürsünüz. Karanlık Lord Spike var. Yani içeri dalmaya mı çalışıyorlar bilmiyorum. Ya kalemin ucunda şey var. Brawl Stars'ın eski logosu. Yani eskiden Colette geldiğinde böyle olmuştu. Sonra yeniden değiştirdiler. Bunlar çok ufak detaylar. Hem son olarak bir şey daha fark ettim. Camlara bakın. En sonunda görürsünüz zaten. Sprout var. Yani Sprout ne alaka ya? Yani şu alakadan tamam diyeceğim. O da uzay şeyi. Ama yıllar önce oyuna koyulmuş bir şey. Neyse. Bunlar önemli şeyler değil. Ama ben hala bir şeyler daha fark ettim. Bakın onun ön camında biraz daha ilerletirsek orada da Colette'in, ya pilot Colette'in şeyi var.
Telsiz gibi bir şey var ya, o. Sonra onun bir tane daha ileriye gidersek şey görüyoruz. Brawl Pass'teki Daryl'ın kostümünün kafasını görüyoruz. Neyse, başka bir detay göremiyorum. Ve bu galiba Albay her şey üçlü ya. İşte bunda da Albay Raf'ın üçlüsü çıkacak. Bu da Albay Raf'ın roketinde servis yapıyor galiba. Çünkü bakın böyle bir şey. Bunu hem de Twitter'dan bulabilirsiniz. Başka bir şey göremiyorum. Evet. Şimdi aynen. Şimdi ben hala bir şeyler çalıyorum. Hem de bir şey daha araştırdım, buldum. Yarın saat 4, 4.30'da başlayacakmış. Ben de 4.30'da başlayacağım yayına yarın. Şimdi gelmeyi unutmayın diyemeyeceğim çünkü canlı yayını açamam. Açmak istesem bile açamıyorum. Boş verin. Yani önemsiz bir detay daha buldum şu anda. Bakın en sonda görmüşsünüzdür direkt. Tehlikeli bir oda var. Ve şurada galiba Albay Raf'ın yemeği var. <laughs> Şurada çok küçük bir şey. Yani bakın kaleme bakın. Onun yanında, yani yanında değil ama biraz daha şu tarafın biraz daha gidersem oraya Albay Raf'ın yemeğini görüyorum. Ama bunlar önemli değil. Başka bir şey daha görülüyor ya. Yok göremiyorum arkadaşlar. Ha bak bir şey daha buldum. Yeni gelecek karakter galiba bir robot. Çünkü video robot şeklinde yapılmış o el. Oradan da anlaşılıyor.
Başka bir şey bulamadım galiba. Biraz daha araştırayım. Yok, bulamadım. Yeniden o Brawl Stars'ın paylaştığı yere gidelim. Şimdi durduruyorum. Arkadaşlar şu an devam ettiriyorum. Ama başka bir şey göremiyorum. Bak bir şeyler daha gördüm. Galiba bu karakterin kılıcı var. Aynen ya, kılıcı var. Çünkü şurada kılıç gibi bir şey var. Sopa mı bilmiyorum. Şu karakterle bağlantısı var mı acaba? Bir bakıyorum. Evet arkadaşlar, devam ettiriyorum. Şöyle bir şey diyeceğim ama diyemiyorum işte. Buradaki servis şeyi galiba. Safir falan demişler. Bir tane kafenin ismiydi galiba, hatırlamıyorum. Onları oylama şeyi şuradaki o kağıt, o kılıç olabilir. Başka bir şey bulamıyorum. Canlı sohbeti var. Yusuf hem de çok kişi Türk galiba. Çünkü Türkçe yapmışlar. Buna bakın. Herkes bak. Ha, tamam. Ha, Supercell'in bir şey var galiba. Onu da bakalım. Yok yok, boş ver. Tamam. Aynen. Bir şey yok. Bulamadım. Siz bir şey... Ha. Hem de şunu dedim mi bilmiyorum. Belki demişimdir. Bunlar çok eski şey. Yani bir sezon önceki sezonlarda şeydi. Ne ismi? Skinlerde niye buraya koyulmuş bilmiyorum. Hem de size bir şey daha diyeceğim. Bu da son diyeceğim şey yok. Başka bir şeyler de diyebilirim. 10 dakika olmaz dedim, hem de 10 dakika olmak üzere. <laughs> Bu kupa yolu şeyi. Yani çaldıklarıma göre öyle. Başka bir şeyler daha çalayım. Belki bir şey daha bulurum. Evet arkadaşlar, şu anda Brawl Stars konudan baktım. Hiç kimse onunla bakmamış mı ya arkadaşlar? Yok. Bulamadım. Hakkında. Yok, bir şey bulamadım arkadaşlar. Yok arkadaşlar, bir şey bulamadım. Tümünü gördüğüm. Biraz daha bulmaya çalışacağım. Eğer bulamazsam. Abi bunlarla bir Brawl Stars'ın alakası varsa hiç alakası yok. Yok arkadaşlar, bir şey bulamadım. Biraz daha bir şeyler araştırayım. Bir şeyler daha çalayım. Belki bir şeyler daha bulurum. Hadi şimdi durduruyorum. Bir sürü durdurdum ama. Bir şey olmaz arkadaşlar. Yine buna bir bakayım çünkü başka bir şey bulamadım. Bunun hepsine bir bakayım. Sonra bir şey bulamazsam tamam. Durduruyorum şimdi. Arkadaşlar ben yanlış anlamışım. 12.30 yine o 4.30 yani. Ama 6 Mart'taymış. O yüzden yine yanlış bir şey demiş. Hadi şimdi durdurayım. Sonra bunu izlemeye devam edeyim. Bir şey daha bulursam mi?
Hem de bir şey daha buldum. Galiba kulüp savaşları gelecekmiş. Tam emin değilim ama. Ha, hadi şimdi durdurayım. Bir şeyler daha çalmaya başlayayım. Arkadaşlar daha fazla bir şey bulup çalamadım. Ama 12 dakikalık video yaptım. O da benim için bir başarı. Ama 30 dakikalık yarım saatlik videolarım var ama boş ver. Hadi bakalım. Abone olup like atmayı asla ama asla unutmayın. Şuna bakın arkadaşlar. Arkadaşlar çok değişik bir şey olmuş. 18 abone olmuşum. Aa, az görünsün ama. Ama benim için fark etmez. Evet. Tamam arkadaşlar. 8 aboneyim ama. Hadi 4 abone daha atın arkadaşlar. Tamam. Bir yapalım ya. Bir kazanalım. Mesela şuna kaç abone, kaç defa bakılmış. Zombiler bastı. Yöneticilerim yokmuş. Dur beğeneyim. Tamam arkadaşlar. Bitti. Görüşürüz. Yeniden diyorum, abone olup like atmayı asla ama asla unutmayın. Dur, dur bitireyim. Dur.